Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Hoş buldum abi, sağ olasın.
Telefonda ne oldu, bana anlatır mısın?
Abi güvenlik güçleri tarafından baskın yedik ya, yirmi dördüncü kattan aşağı attım. Bir evin çatısına düştü. Bir gün yağmurda kaldı. O şekilde tuttum, sana getirdim.
Tamam kardeşim, endişe etme, hallederiz.
Güzel de.
Telefonunuz hazır. Geçmiş olsun.
Eyvallah abi, çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Önemli değil.